Bu mesele bence en güç meselelerdendir. Bu ciltte bu bölümü yazdığım geceye kadar bu konuda bilgi yönünden kuşku duymayacağım kesinlikle Allah gerçeği bana açmamıştı. O ana kadar, şunu yazdığım zamana kadar kesinlikle kuşku duymayacağım, kesinlikle bu bana bu konu açılmamıştı diyor. Açmamıştı. Bu gece altı Recep altı yüz otuz üç yılı cumartesidir. Amelleri yaratmayı iki taraftan, hak ya da insan, birine tahsis etmem mümkün olmamıştı. Yani bu yapılan amelleri, kişinin kişiden sadır olan amelleri kul kendi hür, özgür iradesiyle Allah'a rağmen mi yapıyor?
Eyvallah.
Yoksa amellerin sahibi Allah mı? Bu burada bir zaten kader mevzunda bakın günümüze kadar yazılmış bütün kitaplarda bu çelişki vardır. Yani bu bu muğlaklıktan çıkamamışlardır.
İç yaratan asıl yaratan gibi midir meselesi de var.
Tabii o da var. Burada e, meseleyi en yalın bir şekilde bilmiyorum bizim anlayışımıza göre, idrakimize göre Muhittin İbn Arabi Hazretleri gerçekten muazzam bir şekilde izah etmiş, açmış kaderle alakalı mevzuyu. E, Biz böyle algılıyoruz.
Kader kaza ikilemi.
Tabii. Kaz, evet, kaza, kader, kader, kaza ikilemini. Şimdi diyor ki bunu bana o zamana kadar açmamıştı. Amelleri yaratmayı iki taraftan, hak ya da insan, birine tahsis etmem mümkün olmamıştı. Bir grubun Eşariler, itikadi mezheptir biliyorsunuz, Eşari mezhebi, Maturidi mezhebi. Bir grubun yani Eşarilerin dile getirdiği kesp yani kazanım. Kendi çalışmasıyla elde ettiği kazanım.
Gayret.
Bir grubun Eşarilerin dile getirdiği kesp ile başka bir grubun Mütezile'nin dile getirdiği yaratma teorisini ayırt etmek de zordu.
Birisi iradeye bağladı, birisi kesbe bağladı.
Tabi birisi iradeye bağlı, birisi kesbe bağlı. Hak ise göz keşfiyle, evet şimdi mevzuya giriyor. Hak ise göz keşfiyle kendisinden önce hiçbir yaratılmışın bulunmadığı ilk yaratılanı yaratışını bana göstererek, bana diyor göz keşfiyle ilk yaratılışı gösterdi Hak. Açtı. İlk yaratılışı. Alemde ilk varoluşun nasıl başladığını göz keşfiyle bana gösterdi. Bana göstererek, çünkü Allah'tan başka kimse yoktu. Hani e, sahabe sorduğu zaman Resulullah Efendimiz'e e, Rabbimiz bütün bu her şey yaratılmazdan önce neredeydi diye Allah var idi ve amada idi buyuruyor ya Resulullah Efendimiz. İşte onu kastediyor. Allah'tan başka kimse yoktu. Bütün de devam ediyoruz. Hak ise göz keşfiyle kendisinden önce hiçbir yaratılmışın bulunmadığı ilk yaratılanı, yaratılışını bana göstererek, çünkü Allah'tan başka kimse yoktu, şöyle dedi. Hak hitap etti Muhittin İbn Arabi'ye. Aralarında bir konuşma geçiyor bakın. Şöyle dedi. Bu seyrettikten sonra bu ilk yaratılışı. Burada şaşırma ve karıştırmayı gerektirecek bir durum var mı?
Ben de hayır dedim. Allah bana işte gördüğün bütün yaratıklarda da kimsenin bir etkisi ve yaratma katkısı yoktur.
Meşiyeti
Sebeplere bağlı olarak değil, sebepler vesilesiyle, yani onların nezdinde eşyayı yaratan benim. Eşya benim fiilimle var olur. İsa'da üflemeyi, kuşta ise oluşmayı yaratan benim. Ben de şöyle dedim. Öyleyse yap ve yapma derken, yani şunları şunları yap, şunları şunları yapma, emir ve nehileri. Öyleyse yap ve yapma derken sen kendi kendine hitap ettin. Allah şöyle dedi. Bir şeyi öğrendiğinde saygılı olmalısın. Bak hemen sınırı çiziyor Cenab-ı Allah.
Edep. Edep yahu dedikleri yer burası işte.
Edep, edep çizgisine çekiyor.
Evet.
Bir şeyi öğrendiğinde saygılı olmalısın. Çünkü mertebe tartışmayı ve karşı koymayı kaldırmaz.
Eyvallah.
Ben de peki dedim. Bu içinde bulunduğumuz durumun ta kendisidir. Şu an içinde bulunduğumuz durumun ta kendisidir. Tartışan kimdir? Saygı gösteren kim? Dedim. Saygısızlığı ve tartışmayı yaratan sensin. Tartışmayı yaratırsan onun bendeki hükmü kaçınılmazdır. Saygıyı yaratırsan onun hükmü de kaçınılmazdır. Dedim. Şöyle dedi. Doğru. Öyleyse Kur'an okunduğunda dinle ve sesini kıs. Ben de şöyle dedim. Bu da sana kalmış. Duymayı yarat ki duyayım. Susmayı yarat ki susayım. Şimdi sana yarattığından başkası hitap etmiyor. Dedim. Bunun üzerine bana şöyle dedi. Ben sadece bildiğimi yaratırım. Bildiğim ise bilinenin kendiliğindeki durumudur. Yetkin delil Allah'a aittir. Daha önce bunu sana bildirmiştim.
Gerçek, hakiki delil Allah'a aittir.
Artık görerek ona sarıl. Ondan başkası yoktur. Düşünceni temizle ve teklif kesilene kadar güvende olma. Sıratı yani köprüyü geçene kadar teklif kesilmez. Bu durumda insanların ibadeti vacipliğin ya da haramlığın veya mendupluk ve Kerahetin gerektirdiği emir ya da yasaktan kaynaklanmaz. Zati bir ibadet haline gelir.
Bu, bu halin idrak.
Allah doğruyu söyler ve doğru yola ulaştırır. Evet, burada kaderle alakalı büyük bir sırrı e, dile getirmiş oldu. Tabi bu her kişinin anlayışına, idrakine göre açılım yapacaktır içeride. Bunu zaten Fütuhat'ın değişik bölümlerinde tabidir.
İlim maluma tabidir yönüyle de açık.
Düsturunu da tabi. Zaten Muhittin İbn Arabi Hazretleri sırrı en perdeleri kaldırır, bütün sırrı açar. Ondan sonra akabinde hemen şeriat tokatını da indirir.
Yani mertebeleri hemen koyar.
Kul koyar. Kulsun, kulluğunu bil. Sakın ha sınırı aşma. Kor, korunun sınırını çi- çiğneme der. Yoksa cezalandırılırsın der. Ama hakikati de gör der. Buradan perdeyi de kaldırır, hakikati de açar. Burada da Allah razı olsun bir perdeyi de kaldırmış, hakikati açmış. Bu hafta sohbetimizi burada tamamladık.
Aslında